Bugün Bitcoin'deki e, al sinyalinin oluştuğu yeri göstereceğim. Bakın işte bugün neymiş o gün? dört Ağustos. dört Ağustos'ta bir al sinyali oluştu. O zaman fiyat da yüz on beş bin dolarmış. Şu an fiyatın ulaştığı yer yüz yirmi bir, yüz yirmi bin, yüz yirmi bir bin dolar. Direnç zonunda hareket hala devam ediyor. A D X indikatöründe de bakın momentum alım yönünde güçlü, pozitif yönde ilerlemeye devam ediyor. O yüzden şu an her şey coin tarafında alım yönünde iştahı koruyor.